55. Uluslararası İstanbul Mücevher Fuarı'nın son gününde Eren Has Kıymetli Madenler'deyiz. Merhabalar, tanıyalım sizleri.
Merhabalar, Yasin Eren ben. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Merhabalar Yasin Bey. Yasin Bey, fuarın son günündeyiz. Genel bağlamda bir 4 gün geçirdik. Eren Has'ın haricinde genel olarak bir fuarı değerlendirmenizi istesek neler söylersiniz?
Ya tabii ki de sektör olarak malum bayağı bir sıkıntılar yaşıyoruz. O yüzden de fuar birazcık zayıf geçti demeyelim, çok zayıf geçti diyelim direkt. Tabii devlet bunu uygun gördüyse diyecek bir şey yok yani. Bence fazla yorum yapmaya da gerek yok bu konuya.
Peki altın ons farkının bu fuardaki olumsuz gelişmelere etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki de hem onun var hem de üstüne Dubai'de bu sel muhabbeti, birazcık uçuşlar sıkıntı oldu. İran-İsrail savaşı da tam fuarın üstüne denk geldi. İran'dan da İsrail'den de gelen müşteriler olmadı. Fuar tabii ki de uluslararası bir fuar olduğu için yurt dışından gelenin çok olması gerekiyorken malum ülkemizdeki farklardan ötürü insanlar da gelmedi, çekindi. Onun da etkisi oldu. O yüzden birazcık yavaş geçti.
Peki Eren Has olarak değerlendirdiğinizde beklentilerinizi karşıladı mı fuar?
Tabii ki de karşılamadı. Biz daha iyi bir beklenti içindeydik. Bu fuar da böyle olsun.
Bu fuarda böyle olsun. Bir dahaki daha güzel fuarlarda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.